Evet. Çekil
Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. İyi hafta sonları. Oturarak yoruluyorum. Yatarak yayın yapmaya karar verdim. Umarım kusura bakmazsınız. Kimse yok mu?
Eve geldi. Bebe.
Evet, daha iyiyim arkadaşlar. Gözde Eris. Her geçen gün daha iyiye gidiyorum. Fizik tedaviye gidiyorum. Fizik tedavi iyi geliyor. Aydın Nazilli'de Gülen Yüzler diye bir kliniğe gidiyorum. Gördüğüm en iyi sağlık kuruluşu. Aleyküm selam Abdül abi. Gözde Eris. Teşekkür ederim Gözde. <coughs> Rexapin nasıl ilaç demiş. Prospektüsünü okudun mu? Antipsikotik. Yani prospektüsünü okuyacaksın. Prospektüsünü okumadan kullanmayın. Aniden de bırakmayın kesinlikle. Yavaş yavaş, azar azar. Covid geçirdin, geçmiş olsun. Covid geçirdiyse aşı olmaya gerek var ki. Fikret Bey, kalbim pıhtı attı, kısmi felç geçirdim. Sol tarafım felç. Gitgide iyi oluyorum tabii. Hayat mücadele. Teşekkür ederim Mustafa Bey. Neden psikologdan çok psikiyatriyi tercih ediyor? Doktor diye. Teşekkür ederim Ali Osman Ak. Yani biraz da propaganda. Kandırıyorlar insanları. Yok neymiş, beynin kimyasal dengesizliği varmış. Geçmiş olsun Fikret. Abla nasıl şu anda?
Vallahi mecbur kalırsanız Sinovac olun. Aşı olmayın ama mecbur kalırsanız Sinovac olun. BioNTech'i tercih etmeyin. Çünkü mRNA aşıları tehlikeli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu hafta konuşmak istediğim konu şu Gaziantep'te şiddet uygulanan bebek. Adam 5 aylık bebeğe tokatla dövüyor ya, hepimiz izledik. Bakın bu çaresize karşı uygulanan şiddet çok iğrenç bir şey. Ne yazık ki bebek ölmüş arkadaşlar. Müebbet cezaya mahkum olur umarım. Şimdi işi beni şaşırtan yanı anne kamerayı koymuş çekim yapıyor. Kurtarsana bebeği kadın. İşte kadını eğitmezsen böyle olur. Ya da polise ara, saldır. Sirke mi kullandı? Geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar ne yazık ki çaresize darp uygulamak iğrenç bir şey. Yani pedofillerin ve seri katillerin ortak patolojisidir. Çaresize saldırmak. Amaç çocuğun çaresizliğinden derin mevzu daha iyi. Ben de sirke kullanıyorum. Evet. Sirke doğal kan sulandırıcı, evet. Kekik çayı da mı kullandı? Vallahi çocuk idam etsen çocuk geri mi gelecek? Önemli olan engel olmak. Arkadaşlar, işte kadın eğitimi çok önemli. Çocuk sahibi olmadan önce eğitmek lazım kadınları. Evet, elma sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi, gül sirkesi.
Yiyor musun? Yeniden yapıvereyim mi?
İyileşiyorum arkadaşlar, iyileşiyorum.
Kadın çocuğunu sobaya batmış. Ciddi misin? Aman akşam akşam. Bu ne iğrenç şeyler ya. Çocuklarda epilepsi için ne yapılmalı? Arkadaşlar, bebeklerde epilepsi ilaçları kullanmak çocuğun zekasını geriletiyor. Yani diyet yaptıracaksın, yağ yedireceksiniz. Teşekkür ederim Lütfi. Nasılsın? Teşekkür ederim Yiğit. Kalsiyum kanal blokerlerini bilmiyorum. Un, şeker, tuz yenir mi? Ne düşünüyorsun? Un yenmez, şeker de yenmez. Tuzu kısmayın. Kaya tuzu kullanın ama. Sodyum klorür değil de kaya tuzu. Özellikle Çankırı kaya tuzu. Mineral içeren bunu kullanın. Arkadaşlar, Lütfi Kuz arkadaşımız Fransız hastanesine kapatıldı ve zorla ilaç veriliyor. Hukuksuz bir şekilde Fransız hastanesine protesto ediyoruz. Lütfi arkadaşımız çıkınca da gerekli davaları açacağız. İyotlu tuz kullanmayın arkadaşlar. Kaya tuzu kullanın. Deniz ürünleri tüketirseniz iyotu alırsınız zaten. Yani sodyum klorür aslında zehirdir. Vallahi emilimi azalttığını kim diyor ki? Ya Boylan psikiyatri vukuatlı bir yer zaten.
Gözde Eris, niye duruyorsun, neden dava etmiyorsun? Ya arkadaşlar, mağdursanız dava ve şikayet yoluna gideceksiniz. Başka yolu yok bunun. Mücadele etmeden olmuyor. Kuru kuru konuşmakla olmuyor. Yani Boylan Psikiyatri özel bir klinik zorla kapattıysa tazminat yolu var, şikayet yolu var, tabipler odası var. Türk Antipsikiyatri topluluğunun geleni yazın orada. Şimdi arkadaşlar, zatüre gripin bir farkı yok Covid'den. Zatüre gripte ne yapıyorsanız Covid'de de onu yapacaksınız. İmmün sistemi kuvvetlendirin. Güneşli havada derin nefes alın, yürüyüş yapın. Ciğerlerinizi güçlendirin, tereyağı, meyve, sebze, balıkla güçlendirin. Bunlar yani. Kelle paça, ayak paça. Tellaklara niye laf ettin, özür dile. Mutluluk hormonu için ne önerirsin demiş, yürüyüş. Seni mi Mutlu Yılmaz Türk? Seni mi elektrik verecekler mi? Sakın ha, sakın elektrik kabul etme. Arkadaşlar bu durumlarda savcılığa suç duyurusunda bulunun, tabipler odasında başvuru yapın. Bir de idari yargıda tazminat açın. Selim Aslanoğlu, tellaklara veya bir meslek grubunu hedef almadım. Nerede dedim, hatırlamıyorum, şaka yapmışımdır. Ya genelde benim mesleğimi soruyorlar, tellakım filan diyorum. Ülseratif kolit hastasıyım, asker istiyorlar. Hastalığını belirt askeri doktora. Hayır, baban elektrik verdirme, istemiyorum de. Selim Aslanoğlu, yok öyle bir şey demedim, hatırlamıyorum. Benim mesleğim mi? Adli bilişim.
Maden suyu olarak Kızılay maden sodası. Maden suyu veya suyun içine kaya tuzu atın. Limon sıkın, tamam işte maden suyu size. Evet, Fransız hastanesi dedim Lape. Ya saçma sapan konuşup durmayın ya. Şu dini konuları açmayın burada. Zeliha burada mısın? Arkadaşlar bir meslek grubunu hedef almıyorum. Psikiyatrlar, psikologlar hariç tabii, avukatlar hariç. Tellaklara şaka yapmışımdır. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Ya düzgün sağlık kuruluşu söylüyorum. Aydın Nazilli'de gülen yüzler gayet güzel. Oraya gidiyorum. Fizik tedavi görüyorum. Hayati burada mısın? Tayfun burada mısın? Fizik tedavi teknisyenleri gayet iyiler. Kolonoskopi raporlarımı verdim. Ay, yeniden gel. Vallahi gideceksin, çare yok. Teşekkür ederim Abdülhalim. İyi akşamlar. Benim yaş mı? 52. Tellak video mu? Abi, tellaklıklarla ilgili video çekmedim ki ben. Ya arkadaşlar, neden anlamıyorsunuz ironiye? Şimdi ilaç mümessirleri, hekimler falan geliyor bana mesleğimi soruyor. Ben de tellağım diyorum. Olay bu. Neden hemen alınıyorsunuz? Fibromiyaljiyi acı elma yağı öneririm. Lenin daha iyi, Lenin.
Gurbete çıkma. Çalışacaksan iyi tabii ki. Arkadaşlar her şey çarpıtmayın. Bir şaka yaptık. Hemen abartmayın. Pol Pot ne düşüneceğim? CIA'nin adamı. O kadar insan öldürmüş. Ne düşüneceğim? <coughs> Arkadaşlar SMA'nın tedavisi yok. SMA'nın çaresi evlenmeden önce SMA testi yaptırmak. Stalin'i seviyorum, evet. Stalin iyi bir insan. Stalin'i yanlış tanıtıyorlar. Arkadaşlar beni beğenmiyorsanız niye takip ediyorsunuz? Yani gelip küfür ediyorlar, çarpıtıyorlar, yalan söylüyorlar. Lütfen ama. Arkadaşlar benim görüşlerim belli, çalışmalarım belli. Vodka çok tehlikeli bir içki. Alkol tehlikelidir. Önermiyorum. Psikiyatri tehlike şikayet etmek işe yarar mı? İşe yaramaz. Bilinçlendirin insanları, eğitim. Depresyon ve stres için psikoloğun faydalı mı? Hayır, yürüyüş, yürüyüş. Ülseratif kolite dair önerebileceğim bir şey var mı demiş. Var, işkembe çorbası, sirke, bundan sonra kefir. Aksım akciğer MR'ından belli olur mu? Röntgenden bile belli oluyor.
Haklısın. Bunlar çok büyük. Belki de bunları denemeliyiz. Haklısın. Bunlar bisiklet tekerleği. Bunlar mükemmel. Hadi değiştirelim lastikleri.
Ya orada diyorum ki işte keseliyorlar, oradan çıkan kir değil deri. Ne var bunda? Ya lütfen terk eder misin?
Bak tekrar söylüyorum. Kasti olarak meslek soruyorlar. Ben de tellakım diyorum. Nalbantım diyorum. Bu belli iş yapan insanları saldırı değil. Her şey kıçından anlamayın ya. Ya akşam kadar 50 tane trolle uğraşıyorum. Lütfen yardımcı olmuyorsanız yormayın bari. Peki. Tellaklar. Görüşmek üzere.
Gelecek sefer görüşürüz be.